Siyah ne kadar beyazın üstüne yalan. Olacaksa beyaz olacak, yoksa hiçbir anlamı yok.
Sen çevirdiğin
Ama bir geç çekeceğiz fotoğrafımızı.
Piştik ya. Vallahi billahi sabahtan.
Tamam. Tamam.
Pardon.
Gel abi şöyle aşağı bir gel.
Memleketimizin önemli bir eseri, arabası, yerli, milli dediğimiz Türk mühendislerinin, ustalarının ürettiği, ülkemizin medarı iftiharı olan Togg'un Van'daki ilk verilen Togg ticaret borsasına kuradan çıktı. Onlara hayırlı uğurlu olsun. Togg'la da gurur duyduk. Aslında Togg'la gurur duymak Türkiye'nin geleceğine inanç demek, Türkiye'nin geleceğine olan güven demek. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Ben çok harika sürüş keyfi, dinamizmi, harika bir araba. İnşallah daha güzel olacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Hem Van'a hem ticaret borsamıza hayırlı olsun. Başta Sayın Cumhurbaşkanıma, bu projenin mimari Sayın Cumhurbaşkanıma, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımızın emeği olan ve emeği olan herkese burada çok çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Van'ımıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun.